Hadi o zaman göbeklimizi yapmaya başlayalım. Malzemelerimiz neler Nur abla?
Hamur,
<laughs> Kız Nur abla. <laughs> Nur abla olayla alakası olmayan bir kadın. Ne? Hamur falan. Başka?
haşhaş, kaymak,
He? Ha?
yağ.
Ya.
Bizim evveli yörüklerimizin yaptığı bu hamur işi.
Ha.
Genelde bunu yaparlarmış kıtlık olduğu için.
Hı hı.
Haşhaş var, kaymak var, yağ, un, su, tuz.
Un, su, tuz. Aslında böyle hamur işi bir şey yani.
Yoğuruyoruz. Evet evet hamur işi. Ee, sadece bir de üstüne keçi peyniri katıyoruz piştikten sonra.
Hı hı.
İçine açıyoruz böyle üstünün şeysini, kabuğunu.
Hı hı.
İçini küçültüyoruz. Keçi peynirinin üstüne şey yapıyoruz, çörek otlu.
Çörek otlu. Ay mis gibi olur valla.
Evet, çok güzel oluyor.
E o zaman hadi ellerimiz de çalışsın, çenelerimiz de aynı anda çalışsın.
Evet, şey Nursefa, sen aç.
Başlayalım mı? Bu kimin oklavası? Al.
Nursefa. Bu fazladan.
Hadi bakalım.
Alabilirsin şımaran olursa.
Bu fazladan şımaran olursa buradan zopayı çalacağım.
<laughs>
<laughs> Zayda sen nasılsın?
İyi yani. O da pişiriyor.
Sen çevireceksin, pişireceksin.
Evet.
Peki hadi bakalım. Şimdi onu da oraya koyalım ablam. Bir şey soracağım. Bu e, geleneksel bir yiyeceğiniz sizin.
Evet.
Hani özellikle şu zamanda yapılır der misiniz yoksa her zaman yapılır mı?
Gelenek. Ee, şimdi her zaman yapılıyor evveli ama sadece misafirler geldi. Bu ağır özel yemeğiymiş misafirlerin.
Ha.
Bir şey olmadığı için özel yemekleri bunlarmış.
Doğru söylüyorsun. Doğru. Hamurumuzu açıyoruz güzelce. Sonra bu kadar boyu yetiyor mu hamurun?
Ee, küçük olursa bezesi şeysi hamuru küçük olur. Büyük olursa tepsimiz küçük ya.
Heh. O yüzden biraz küçük açtık.
Biz küçük yapıyoruz. Hı hı.
Tamam. Öyle çok çok incecik bir şey değil. Normal.
Yok yok he. Öyle yapılmayacak aman aman bir şeysi yok. Çok da kolay hafif yapılacak bir şey.
Evet. Şimdi yufkayı aldıktan sonra önüne bu açtığımız yufkayı. O döktüğün ne Dudu abla?
E, ya bunun içinde işte haşhaş var, e, kaymak var, bir de yağ var.
Hı hı.
Normal.
Haşhaş, kaymak ve yağ. Peki ısıttın mı öyle karıştırdın mı sadece?
Karıştırıyor. Sadece karıştırıyor.
Zeytinyağı değil mi?
Yok normal ayçiçek yağı. Hı, ayçiçek yağı.
Ayçiçek yağı var. Tamam, ayçiçek yağı var.
Zeytinyağından etmek isteyen zeytinyağından yapar.
O da olur diyorsun.
He, ama biz ayçiçek yağından görmüşüz. Ayçiçek yağından yapıyoruz.
Ne güzel. Şimdi bunu bu şekilde koyduk. Diğeri de üstüne gelecek.
Evet, e, böyle tepsimiz e, küçük tepsiye az. Mesela şuna biz yedi tane.
Yedi tane üst üste koyuyorsun.
He, biz üst üste böyle yağlayıp yağlayıp koyuyoruz.
Tamam.
Hepsini de yağlıyoruz.
Haşhaşlı da çok güzel olur. Çok lezzetli olur. Bir de tok tutar haşhaş değil mi?
Evet, tok tutar.
En güzeli de o zaten. Tok tuttuğu için de böyle yedi mi uzun süre bir şey yeme ihtiyacı da duymuyorsun. Her katına da bundan bu karışımdan koyuyorsun.
Her katına sürüyoruz. Her katına sürüyoruz.
Ee, Nur abla bir şey diyeceğim. Aslında Nur ablanın adı Nur değil. Neydi?
Nursefa.
Nur Sefa abla. Dedim unutursam Nur abla diyebilir miyim? De dedi. Ee, Nur ablanın e, hani benim gibi çenesi iyi çalışmıyor ama o eli çalışıyor kadının şimdi Allah için.
Eli çalışıyor.
O olmayaydı.
Tabii hamur
Vallahi hamarat kadın. Hmm. Güzel güzel açıyoruz şimdi.
E, bunu biz gösterelim diyerekten az yaptık.
Heh.
Tepsimize göre, tepsimiz büyük olur, on bezeden, on beş bezeden, bezemiz tavuk yumurtası büyüklüğünde olur.
Hı hı.
Öyle koyarız. kırk beş dakikada da pişer.
kırk beş dakikada.
Evet.
Nerede pişiriyorsunuz?
E, kuzine de pişiririz.
Fırında değil mi? Ha, kuzinede.
Köy, mahalle fırınımızdadır. Oralarda pişiririz.
Aa.
Cereyanlı fırında pişiririz.
Cereyanlı fırında pişirsen kaç dakikada pişiyor Dudu abla?
kırk beş dakikada pişer.
kırk beş dakika. Aa, hiçbir şey değil.
Büyük on beş bezelik şey kırk beş dakikada pişer. Bu küçüklerde küçüğüne göre mesela yarım saat, yirmi beş dakika.
Pişiyor. Hı hı.
Ona göre hamurun büyüklüğüne, küçüklüğüne göre tabii.
E iyiymiş, çabucacık oluyor. Ee, normalde bir hamur işi, göbekli. Niye göbekli? Böyle şişko mu falan diyorsun ama sebebini şimdi göreceksiniz neden göbekli dendiğini. Orta yerine bir göbek deliği gibi parmakla delik açılıyor. Şöyle bir bastırılıyor. Şimdi tepsiye mi koyacağız onu?
Evet, şimdi tepsiye koyacağız.
Hadi koy sen de Zayde.
Böyle koy.
Zayde koy. Heh. Elinle, değil mi?
Tamam. Aha, açtık. Daha açarsak hiç olmaz.
Ha, bu bu kadar şimdi.
Evet.
Tamam. Göbekli denmesinin sebebi ortaya konulan minnacık bir parmak dokunuşu.
Biz öyle duyduk ninelerimizden, dedelerimizden, anneannelerimizden.
E ama göbek gibi zaten.
Evet. Göbekli diyoruz.
Çok mantıklı yani. Adı da bir göbeğe benziyor.
Onlardan göbekli duyduk, göbekli diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Neye geldi muhabbetiniz bana?
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sen de teşekkür ediyorsun. Çok şükür. <laughs> Çok şükür Nur abla, bir sesin çıktı. Kısık da olsa. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize kollarınıza sağlık. Sağ olun bizi ağırladığınız için.
Allah razı olsun. Siz de sağ olun geldiğiniz için Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, e, Demirli Köyü'ndeydik biliyorsunuz ve çok tatlı ablalarım vardı yanımda. Az önce de söyledim, lezzetimiz bahanemiz oldu, muhabbetimiz şahaneydi. E, Afyon gezimiz devam ediyor. Bakalım şimdi sırada ne var?